Merhaba arkadaşlar. Bugün e-futbola bugün pardon bugün Nerox Laxse ismi kanalının ilk videosu. Yani isim öyle olduktan sonra niye uzun süre video atmadım? Arkadaşlar şöyle bir şey oldu diyelim. Ben ben tabletime hiç yani tabletimin yüzünü bile bakmadım. En son attığım shorts videosundan sonra. Bundan sonra tabletimi buldum. Al tableti saklıyorum ben. Ondan sonra işte video çekeyim dedim. Tsubasa şey gelmiş. Ve ben de maç yapacağım. Evet, ben Beşiktaş olacağım. Rakibimiz de bugünkü maç olan Fenerbahçe. Eğer bugün arkadaşlar skoru bilen kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Kaç kişi izleyecekse zaten. Arkadaşlar buradan like atmayı ve abone olmayı unutmayın da. Burası ne oluyor lan? Oh. Mevsim kış olsun, evet. E futbol topu olmasın. E ya stadyumun başka bir tane yoksa niye buraya görsün? Zaman dilimi evet gece, mevsim kış. Bak bu ne alaka şimdi? Ya ben bir tane video görmüştüm. Türkçe spiker gelmişti. Sakın o olmasın. Neden? Ne bileyim. Uzun zamandır bir futbol oynuyorumdur. Yani oynuyordum eskiden. Eğer böyle bir şey gelirse ben hayatımın şokunu yaşarım. Ben şok olurum eğer Türkçe spiker şey mobilde de varsa. Şok olurum size az. Ben şok, siz de şok. Az bir. Olmadı ya. Of. Neyse. Şimdi Immobile Samet Akaydın mı lan? Can Keleş. Kürt mü bu? Dur, Kürt mü bu? Kıvaraske. Oh. Dur şunları ortaya alayım. Size açayım. Size forvet arkası gibi bir şey yapacağım. Sizdekini savunacaksınız. Ay, sizdekini gol atacaksınız. Şunu biraz ayırayım. Fenerbahçe. Bu kim lan? Udokai'nin resmi gelmiş. Ya arkadaş. Derbi maçı başlıyor. Türkçe spiker olabilir diye.
Ya hani spiker Türk, Türkçe konuşan spiker vardı. Ona acaba ayarlardan mı ayarlayacağız? Bilmiyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden ne, ne mi yapacağım? Ben onu şey yapacağım. Maçtan sonra bakacağım. Ayarlardan mı yapılıyor diye. E, bilenler varsa bana söyleyebilirsiniz. Yani eğer yapamazsam. Vah. Ha bugün Beşiktaş nedir ya? Of. Samet Akaydın dedim, adamlar da zaten Samet Akaydın. Biz ne işiyoruz? Al. Sofyan Amrabat. Aha. Resulullah. Semih. Hayır. Dominik taşı Liverpool. O şeyde P C'de olabilir. P C yani bilgisayar. Filip Kostić. Ya Kostić'te iş yok ya. Kostić'te iş yok. Dedim golü. Oh. Ya bari o kadar geriliyorsun bari ileri. Ya ben oyunu oyunu oynamayı unutmuşum. Var arabasını. Of, sağlık olsun. Vur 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 aşko. Ayağını ya. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, dün Euro yirmi dört bitti. Hmm. Ben sadece o hadi ortaya kullanılır. Rafa Silva ortasını açtı. Onlar yapmasa ben yaparım. Oradan bir şeyler oldu. Top Svensson aldı. Svensson vurdu. Semih'den sekti. Semih şut aldı ama korner olacakmış. Çünkü orası o kişi değmeseydi. Türk mü bu? Şimdi ortaya açtı Rafa Silva. Gedson Fernandes vurdu. Masuaku'ya geldi top. Masuaku. Masuaku Ciro Immobile'ye. Ciro Immobile. Ciro Immobile. Ciro Immobile. bir altmış bir, bir otuz bir boyuyla kafa golünü attı sonunda. Ciro Immobile gol krallığını hala koruyor. Ekran görüntüsü time. Ya hak. Ay. Böyle olmuyor. Nasıl olmuyor? Ha tamam. Al.
Şurada neyse boşun zaten güzel gol attım bu işte. Kaydediliyor. Zorluk seviyesi ayarlanmıyordu. Bunlar gayet güzel yani. Bak adam kalkıp aha. Atarız. Osayi Samuel topu taça attı. Rashica ilerlesene. Türk mü? Yusuf Topu da kay, pardon. Topu da kay derken topu kaybetti. Dusan Tadic çalımını attı, ortasını açtı. Altıma sıçradı. Aa niye bu ortaya gelsin? Şu köşeden mi döneceğim? Hadi bakalım sizi getireyim. Biliyor. Fuck you, fuck you. Hmm. Cıkı. Cıkı cıkı cıkı. Acaba bu maç yapsam mı da o maç güzel ya. Keşke beyin sponsorum olsaydı, beyin gibi çalışsaydı. Ver arabasını.
Two added minutes has been indicated.
Sofya Amrabat, Amrabat, Amrabat'la Ciro Immobile yan yana geldi. Beşiktaş ilk yarıyı bir sıfır kapatıyordu. Normal değil burada. Evet arkadaşlar, Roblox inşallah gelir.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
Bu video edit koyar mıyım? Bilmiyorum. Çünkü en son edit koyduğumda iki buçuk G B
Enjoy buy souvenirs.
Al Geto. Aha Geto. Ver Geto şuradan arabasını. Geto'dan be. Ana gol oluyordu lan.
Gitti bu. İyi, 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 iyi. Şimdi Mert Hakan Yandaş'tan Dusan Tadic'ten duvar pasları geldi. Nereye atıyorsun ya? Of. İleride ver pasını. Çok iyisin. Oh, Semih'e çok güzel bir pas. Semih yapma be çocuk ya. Ne oldu lan? Oyuna güncelleme geldi oyun. Bir şeyler oldu. Samet Akaydın. Samet Akaydın abimiz bakıyor. Hadi bir golü gösterin be.
After sixty
Ciro Immobile orada saldı. Rafa Silva vurdu ve gol. Bad Printing bir tane oyun var. Onu deneyeceğim.
match was thirty thousand nine hundred
Mobilde olmadığına göre bilgisayarda deneyeceğim. Palista. Oldu şimdi. Verdi pasını çok güzel. Oy! Cici ve paslaşmaları geldi bir. Rafa Silva çok şunu. on dakikalık video olmuş. Aa, çok kötü. Ya of, Amrabat mısın nesin? Amrabat ne olabilir? Ya nasıl faul var lan? Of. Geç ya.
Substitutions taking place.
Aa, biz oyunu değiştirmeyi unuttuk. Neyse. Montella gibi geç. Aa, topu göremiyorum. Aga be. Aga. Aha, adam sana Soaku. Ver şuradan. Yani Szymański var ya, girme be. Ara pası vermek istemiyorum artık. Tek. Tak tak. Cık. Adamın yüzü kırıldı. Bir de o mor olsaydı var ya, sakatlanmaktan başka hiçbir şey olmazdı. Vur Semih. Vur!
O tribünlerdeki bize onun kafasına gelse, Ronaldo orada sakatlansa, o hayatını bıraksaydı. Raşit mıydı? Kim vurmuştu? O kişi yoksa niye bitmiş olabilirdi. Zaten yakın şarkı çıkaracağım. Ha bir de işte ben video çekmezse onun da bayağı çalıştım. Bayağı böyle şarkıyı yaptım. O yüzden video çekmedim. Çünkü söylerdim yani. Tutamazdım. O yüzden video atmamaya karar verdim. Ondan sonra onu bir alışkanlık haline getirdim ama artık açıklama yazdığım gibi her perşembe, her pazar günü video gelecek. Ben cumartesi.
Has been indicated.
Ve sonraki haftaya için. Vur şuradan Murat ayağını ya. Ama biz nerede sıfıra doğru şeyde gol atmıştık. Ya arkadaşlar. O haksız ya. Ama sonra Trabzon maçından sonra reytingi düştü. Ay! Samet. Lan iki bin yirmi beşe geçmemize bir aydan az kaldı. Bence en güzel yıl böyle sosyal medya olarak falan derseniz iki bin yirmi dörttür ya. Ve maçımız bitti. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bağırırım tüm ayarlardan bakacağım çok spiker vermeyin.
Much for your cooperation.
Ama büyük ihtimal video bir on altı dakika falan olur. Şu an zaten on dördüncü dakikadayız. Ana oyuncu açabiliyoruz. Bir dakika, görevlerden sonra ne alaka? Sivas haftası. Oyuna giriş yapın, ne alaka? Video futbol devrimi. Hadi o zaman. Ya da say mısınız da ne değil? Başka yok mu? Hmm. <gasps> Peki futbol rozet. Bir dakika, bir ayarlara girmem lazım. Bunu açalım. Ben kendim ya bunu bu soru açalım. Bunda tabii açarsın. Ayarlar neresiydi bunda? Ekstradan mı?
Şimdi ben bir tane daha maça gireceğim. Tabii bu maçta videoyu bitireceğim. Sonraki videoda size haber veririm. Ya bu önce ben videoyu durdurayım. Ve arkadaşlar yaptım. bin dokuz yüz Laxse on. Video bu kadar. De bunlara atsam bir şey çıkmaz çünkü hepsi Tsubasa şeyleri diye tahmin ediyorumdur. Oo doksan yedilik. on bir bir de. Bir dakika dur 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 dur. Bir dakika. Oo parlıyor. Aa. Hadi ona yüz birlik yüzlük falan oluyor takınca yoksa bunu. Kaleci mi lan bu? Kaleci bu. Neuer. Aa. Neuer. Neuer. Amına ki. Of ya çok iyi ya. Biraz daha birkaç tane daha olması lazım diye düş biliyordum. Ben öyle görmüştüm çünkü. Ha, bunlar arkadaşlar çok bir şey değil. Sadece bir tane güzel bir şey vardı. Şimdi benim kalecim doksan yedilik diye hatırlıyorum. Evet. doksan dokuzluk kaleci. Bunu yükseltebiliyor mu? doksan dokuzluk. Bir dakika. onu takınca kaça düşüyordu? Oo, iki rating varmış. En düşük doksan sekiz rating oyuncum var. Arkadaşlar video bu kadardı. Ben kendi maça gireceğim. Türkçe spikerliği var mı? Bakacağım. Görüşürüz.